Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız konseptleriyle geliyorlar. Tabii ki dedik ya, tarz, stil, konsepti Allah ne verdiyse, yani nasıl çalıştıysanız burada kendinizi göstermeniz lazım dedik. Kırmızı halıda konseptimiz kırmızı halı malumunuz. Kimler gelecek, kimler geçecek derken işte tam sırası. Güzeller içinden bir seni seçtim diyecek. İşte benim stilim sahnesinde hayale vergi yok sevgili izleyiciler. Her şey bedava. Ne kadar uçabilirseniz, ne kadar kanatlanırsanız bizim için o kadar güzel. Yarışmacılarımız da aynen bunu uygulamaya çalışıyorlar burada. İşte şimdiki yarışmacımız da kainat güzeliymiş de, tacını devredecekmiş de, İnşallah gerçeği de olsun diye temennilerimizle Berfin podyumda.
Evet, çok heyecanlıyım <laughs> öncelikle. Ee, geçen senenin birincisi olarak bu sene tacımı devretmek üzere buraya davet edildim. Ve tacımı kızların oy birliğiyle Sibel'e devrediyorum.
Bravo!
Bana niye? Anlamadım.
Bravo!
Ay, teşekkür ederim. <laughs> Anlamadım, güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sibel'in saçı da bu kadar uyusun.
Ah, Aa, ben de diyorum herkese bir şeyler söylüyor.
Gerçekten.
Bana sürpriz çok gül, sürpriz çok gül benmişim demek ki. Hiç anlamamıştım. <laughs> Teşekkür ederim. Kürkün geliyor değil mi?
Gel bakalım.
Heyecandan ayağım.
Geç yerine. Buyurun hanımefendi.
Çok teşekkür ediyorum.
Kıyafetinizi tamamlayalım.
Evet.
Saçını çıkar. Bu da çantan. Peki. Neredesin? Hangi güzel?
İşte benim stilimdeyim.
İşte benim stilim. Tamam.
En tarz kadın seçilmişim.
Tamam.
Bu sene de tacımı devretmek üzere kırmızı halıdayız.
Hı. Hı.
Yine işte benim stilimdeyiz.
Finaldeyiz. Finalde yeni şampiyona.
Evet. Evet, tacımı devrediyorum.
Allah Allah, manifest mi yoksa?
Ay, te- vallahi çok teşekkür ederim. <laughs> Şok oldum. <laughs> Daha çok erken ama inşallah.
Gel bakalım.
Hadi inşallah.
İlk yorumu ben yapayım ama vallahi tacı verdin diye değil. Yapabilir miyim Öykü Hanım?
Yap tabii ki.
Arkada ilk, şimdi ben Berfin'i çok seviyorum. İlk elbiseyi gördüm, şoka girdim. Hayır dedim, böyle olamaz. Sonra Öykü Hanım taktı eldiveni, giydi o ayakkabıyı, içine çorabını giydi, küpeyi taktı, bunu aldı, kürkü koydu. Dedim ki işte yani çok normal siyah dümdüz bir elbise nasıl bir stil halini, yani nasıl kendi yorumunu kattın, nasıl buna wow dedirttin. Tebrik ediyorum ve gerçekten taçla alakası yok, bunu da bilmiyordum. Arkada da aynı yorumu yapmıştım.
Sana sürpriz yaptım.
Kuğu gibisin, siyah kuğu, Black Swan.
Ya teşekkür ederim.
Görelim. Ayakkabını da şöyle bir detayını kaldır. Biraz öyle durursan sevinirim ki görelim.
Tabii.
Çantanı da şöyle
Eldiveniyle aynı taşlardan
Evet.
tutarsan güzel.
bu arada. Ben biliyorum.
Çantam.
Çantada böyle bir clutch.
Arayıp buldum. <chuckles>
Buse.
Ben hiç beğenmedim.
Allah Allah.
Eldivenini, küpeni, ayakkabını hiç hiç beğenmedim. Ben o eldiveni bir kere hayatta takmam. Bence çok demode duran bir şey.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki de benim tarzıma uygun değildir. Ama beğenmedim.
Ben bir e, kusur bulamıyorum. E, zaten çok iyi bir askısın kıyafet.
Kalemini alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Çok iyi taşımışsın elbiseyi de. Evet, e, sen e, finalist veya birinci olma tacını devrettiğin için e, siyah tercih etmen bence doğru olmuş.
Evet.
Çünkü senden ön planda olması gerekiyor. E, tacı devrettiğin kişi.
Evet, ben ön planda olmak istemedim zaten. Evet.
Eldivenlerini çok beğendim bu arada.
Hemen puanını da yaz bu arada.
Dışarıda linkini istiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Puanını da yaz hemen.
<chuckles> Vermeyeceğim.
Lütfen.
Ya on vermek istiyorum. Taç verdin diye verdiler diyecek diye veremiyorum. dokuz mu vereyim?
Hayır, tacımı geri ver çabuk.
Neyse.
Evet al.
<chuckles> Tacımı geri ver.
<laughs> Puanı <laughs> tacı ver, puanı bırak.
Yani heh.
Ağacı da tak öyle görür.
Şimdi yavaşça on puanı oraya bırak.
Aynen. Rahat rahat.
Aynen öyle. Bak, her şeyi yaparım şu an on puan için.
Üç tane altı var.
Neden altı?
Ha, e, bugün gala ve hiç hani galaya uygun hiç giyinmemişsin bence.
Evet.
Hiç özenmemişsin.
Niye pul payet mi giymem gerekiyor mesela benim?
Hiç özenmemişsin yani. Normal bir güne gelir gibi gelmişsin bence.
Özenmemişim.
Gala bugün ve çok önemli bir gün bence.
Vay be. Ayakkabımın taşlarıyla eldivenimin taşları aynı bu arada.
Hani o kadar ön-
Bunu bulmak için o kadar çok uğraştım ki.
önemsemediğin o kadar belli ki.
Mesela.
Uğraşmak, e, ayakkabının taşlarını şey yapmakla olmuyor bu arada.
Aynısı.
Bu arada biz, ben de, hayır bir de şey var burada şu anda işte çok uğraştım, bunu yaptım ve biz de uğraşıyoruz ama dillendirmiyoruz bunu burada.
Ben bir tane elbise giyip gelmedim mesela. Tamam mı? E, dillendir, dillendirme
Söyle
Yani sonuç olarak hayır
diyen
söyle sen de söyle.
hepimiz de işte çok uğraştım, çok uğraştım.
yok ki.
Burada çok uğraşmak değil. Ne sunuyorsun burada? Ne gösteriyorsun?
Tamam işte sundum. Bir sürü parçam var.
Önemli olan bu. Hayır galaya geliyormuş, hayır galaya geliyormuşsun gibi değil.
Ben bir tane parça giyip gelmedim. Kusura bakma.
Galaya geliyormuşsun gibi değil.
Hiç kabul etmiyorum bu yorumu da. Kusura bakmayın.
Yorumum bu.
Çok güzel bir yorum. Bravo.
Evet, yarışmacı arkadaşlarından aldığın puan ortalaması sekiz nokta iki. Sana bol şans diliyorum.
Çok teşekkürler.
Jürinin karşısına geçebilirsin.
Sağ olun.
Hoş geldin Berfin.
Hoş buldum. <chuckles> Ah, çok teşekkürler.
Saç sana çok yakıştı. Güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Elbise yabancı gelmedi bana.
Evet.
Neden acaba?
Acaba kim taşıdı bu podyumda?
Kim taşıdı?
Acaba?
Taşıdı acaba?
Güzeller güzeli.
Acaba?
Evet.
Tacı size vermemi ister misiniz?
Ama Berfin çok daha güzel taşımış bence canım.
Ya, teşekkür ederim.
Çok daha şey.
Aa, ikiniz de çok güzel taşıdınız. Sen de tabii ki daha, daha güzel taşıdın kesinlikle. Ee, eldivenlerden simsiyah taşlı olmak
Teşekkür ederim canım.
Ha, e, ha- hayal etmek istiyorum, istiyorum, evet.
İstediniz. Evet.
O çizgilerde orada e, biraz Alaturka havası veriyor. E, daha zarif, daha asil olmak için böyle sadece taş olsun, simsiyah düşündüm, daha iyi olacak.
Hı hı.
Alabilir misin biraz kürkü?
Tabii.
Evet, dekoltesi güzel elbisenin zaten elbise tek başına güzel bir elbise. Çok fazla abartmadın e, şeye olarak, aksesuarlar sadece küpe taktın.
Evet.
Ama dediğim gibi o kürküyle tamamladın tarzını. O eldivene beni çok üzdü. Eldivenden dolayı sekiz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Berfin.
Hoş buldum.
Çok güzel geldin, çok temiz geldin.
Çok teşekkürler.
Ee, konseptine uygun giymişsin. Ee, jarse değil mi o elbise?
Evet.
Korse isteriz. Ben tekrar açmayayım, çok aynı şeyleri söylüyorum.
Dediğim gibi.
Ama önünde bir drape olduğu için bu seferlik kurtardı. Ee, ayakkabılarını hiç beğenmedim. Ee, bu ayakkabıysa bu eldiven olmayacak. Yani iki farklı taş rengi kullanamayız. Ee, çantan nerede? Nasıl bir çantan var? Çok güzel.
Gizli.
Tam,
Çünkü bunu yok etmek istedim.
Fark etmedin bile.
tam, tam istediğim, yani yok
Aynen.
Bildiğim için.
yani.
<chuckles>
Çok güzel olmuş, evet.
Çok güzel çanta, değil mi?
Ona bir rujunu bir şeyini koydun gitti. Bu kadar kapalı ve bu kadar tek parça bir elbisede kesinlikle toplu saç isterdim.
Hı hı.
O zaman bir e, bu gerdanını, bir de tenin çok güzel, bembeyaz o küpelerini görürdüm.
Evet.
Kesinlikle saçın açık değil ve toplu olmalıydı. Konseptine uygun bir gala kıyafeti. Daha iddialı olabilir miydin? Olabilirdin. Ama daha iddialı olduğunda daha iyi olur muydun? Onu bilmiyoruz.
Evet.
O yüzden bu konseptin içinde e, doğru bir elbise giymişsin. E, dur bir dakika, nereden kırıyorum? E, saçtan kırıyorum. E, ayakkabıdan kırıyorum.
Ayakkabıdan.
Kürkünü de çok beğendim. Çok uygun o da. İki puan kırdım.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Berfin, eee, eldivenleri ben de çok fazla buldum.
Hı hı.
Eee, kesinlikle düz bir siyah eldiven, minik taşları olan bir eldiven olsa daha hoş duracaktı. Eee, ayakkabını çok beğenmedim. Eee, bir bakabilir miyim tekrar rica etsem?
Stiletto taşlı.
Yani aslında evet ama yani çantayla uyumlu bir ayakkabı olsaydı çok daha güzel dururdu diye düşünüyorum. Küpelerin çok güzel, saçın makyajın çok güzel. Çantan çok güzel bu arada, bayıldım, alabilirim onu. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, jüri puanlarıyla birlikte otuz iki nokta iki ile tamamlıyorsun. Tebrik ediyorum, seni yerine alıyorum.
Vuhu! Teşekkür ederim, çok sağ olun.